Televizyon seyretmiyorum. Radyo dinlemiyorum. Ee, tamam. Çok iyi. Senin zehirlenme sıkıntın pek yok. Yani mikroplara açık bir durumda değilsin. Ama kaç kişi böyle? E sizin geneliniz e, nasıl? İnternete bakıyorsunuz, televizyonlar rastlıyorsunuz, açık oturum dinliyorsunuz, hocaları tokuşturuyorsunuz, hacıları yarıştırıyorsunuz. Bu ne dedi acaba, bir de bunu dinleyeyim diye meraklı melahat gibi her işe atlıyorsunuz. Ee, ben sizin imanınızı nasıl kurtaracağım, koruyacağım? Yani mikroplara açık bir durumdasınız. İşte Mehmet Okuyan'ı dinliyorsunuz, Mustafa Karataş'a rastlıyorsunuz, devamlı. Hele şimdi Ramazan geliyor, üç aylar geliyor. Ramazan-ı Şerif'te kanalların çoğundan din adına program yapılıyor, zehir akıyor. Zehir akıyor. Kaç tane televizyondaki program ehli sünnet alimleri çıkarıyor? Ekseri